Pelin niye aramıyor bu kız hala? Ay vaz mı geçti yoksa?
Arar, sakin ol. Sana iyilik yapmak için girmedi bu işe. İşin ucunda para var. Merak etme, vazgeçemez.
Ay yok, ben böyle duramayacağım, arıyorum.
Efendim? Ee, işten şimdi çıktım. Emre ile mesajlaştım. Önce bir kafede buluşacağız. Sonra da birazcık dolaşmaya çıkarız herhalde.
Bana ne sizin nereye gideceğinizden? Sen rolünü iyi oyna yeter. Bak sakın bir açık vereyim deme, çok fena bozuşuruz.
Siz öyle deyince ben gerildim şimdi. Neden bu kadar büyütüyorsunuz anlamadım.
Anlaman gerekmiyor. Sen dediklerimi harfi harfine yap yeter. Bak sakın unutma, sen bensin yani Cansu'sun, tamam mı?
Tamam. Merak etmeyin, bir problem çıkmayacak. Elimden geleni yapacağım, söz.
Kongre şimdi bitti abi, gidiyorum. Sana da eğlence çıktı Tarık Bey. Evet, Esin teyzenin kızıyla buluşacak. Ne yapayım, annem mahcup olmasın diye. Sanki ben bayılıyorum.
Tamam be doktor. Kızma hemen. Şaka yaptım. Hadi. Dikkat et kendine.
Tamamdır patron, sen merak etme. Hadi görüşürüz, bay bay.
Vallahi Meltemciğim, benim bu işten anladığım şu. Tarık'la olan iş ortaklığınız ilişkinizden daha önde geliyor.
Yani sonuçta Tarık işkolik biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama olsun. Ben onu her haliyle seviyorum.
Peki Tarık?
Efendim?
Peki Tarık diyorum. O seni seviyor mu? Yani ne bileyim. Tarık'ın gerçekten sana aşık olduğuna emin misin?
Ben kendi duygularımdan eminim Buse. Önemli olan da bu. Benim aşkım Tarık'a da yeter, bana da.
Yani ne var alt tarafı Orhan bize yardım etti dedim. Yani Tarık'ın gerçek babasının ne olduğunu söylemedim ya.